İzleyenler, Nisan ayını izledik, ardından reklamları izledik ve yeniden stüdyodayız. Hocam Nisan ayına bakarsak da yapılan protestolar aslında damgasını vurmuş. Yumurtalı protestonun ilki Sayın Deniz Baykal'a yapılmıştı Van'da. Ardından DDP'nin Başkanı Ahmet Türk'e ve ardından da Enerji Bakanı Sayın Taner Yıldız'a yapılan yumruklu saldırılar da var. Buradan girelim.
Buradan girelim. Ben üniversite hocasıyım. Burhan Kuzu'ya son olarak Sayın Burhan Kuzu'ya yumurtalı saldırı oldu.
Geçtiğimiz ay.
Düşünün, ben derse giriyorum. Eğittiğim, emek verdiğim insanlar bana yumurta atıyor. Bunu kabul etmem mümkün değil. Tabii ilk önce CHP liderine Sayın Deniz Baykal'a Van'da yapıldı.
Evet.
Organize bir saldırıydı. Tabii siz onun failini bulmazsanız, kimler olduğunu bulmazsanız, kısa sürede yargılanmazsanız, bendendir, benim yumurta atanım iyidir derseniz sonra kafanıza yumurta yiyorsunuz. Maalesef bu böyledir. Benim hırsızım daha iyidir, benim katilim daha iyidir derseniz bu toplum yaşanmaz hale geliyor. Onun için kim iktidar olursa olsun muhalefetle anlaşarak bu tür şeyleri yatıştırmaları lazım. Yani kesinlikle bir öğrencimin bana yumurta atmasını ben kabullenemem. Yani bu demokratik bir yöntem diye görmem. İşte ilk önce Deniz Baykal'a, Sayın Deniz Baykal'a, daha sonra Sayın Burhan Kuzu'ya atıldı. Hele bunu kabul etmeyen bir insanın daha kötüsünü, yumruklu saldırıları kabul etmesi mümkün değil. Demokratik toplumlarda bu olmamalı.
Peki aynı döneme denk geldi. Bunun altında yatan bir neden görebiliyor musunuz?
Kutuplaşma. Her şeyin altında hangi toplumsal olayı alırsanız alın müthiş bir kutuplaşma yaşanıyor.
Kutuplaşma.
Benim öğrencilerimin arasında da yaygın bu, işte nitekim öğrenci olayları başladı.
Her geçen güne daha yaygınlaşıyor bu maalesef.
Tabii derinleşiyor tabii. Siz yukarıda yıllardır uzlaşamazsanız, olumlu mesajlar vermezseniz delikanlı dediğimiz kanı kaynayan öğrencilerimizin eylemleri çok şiddetli olur. Ve geçmişte bunlar yaşandı. Biraz sonra başka olaylarda gireceğiz. Ben 1970 yılında girdim üniversiteye. 40 yılını biliyorum üniversitenin. Ondan önce de Uzunköprü Lisesi'nde öğrenciydim. İlk ikinci sınıfta boykotu yapan 3 gün ceza alanların içindeydim. Sınıfa sokmadık arkadaşları.
Nasıl bir yöntem uyguluyordunuz siz o zamanlar hocam?
Sınıfa sokmadık. Bizimki çok masumdu. Öğretmenlerin boykotunu annem babam öğretmen olduğu için desteklemiştim. Annem babam destekleme <laughs> cezası 3 gün cezaydı.
3 gün uzaklaştırılın.
Bizimki çok masumdu. Derse sokmamıştık. Ama sonra bütün olayları yaşadık. 70 ihtilalini yaşadım, 80 ihtilalini yaşadım. Bütün olaylara şahitlik olduk.
Evet, onları da sırası geldikçe konuşalım.
Onun nasıl geliştiğini çok iyi bilirim.
Evet.
Olayların nasıl fitillendiğini, nasıl tahrik edildiğini çok iyi bilirim.
Evet. Hocam yine Nisan ayı içerisinde ama çok üzücü bir olay da yaşandı. Siirt'te 13-14 yaşındaki çocuklar.